Hoş geldiniz sevgili dostlar. Gelelim altıncı ünitemiz olan Allah ve insan ilişkisine. Buradan bir veya iki soru mutlaka çıkıyor. Genelde iki soru çıkıyor. O yüzden buraya dikkatlice izliyoruz. İki soru dedim, yıldızımı koydum. Gençler, Allah ile insan ilişkisinde ilk önce Allah'a iman konusunu işlememiz lazım. Allah'a iman içinde iman esaslarını bilmemiz lazım. Neydi iman esasları? Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, kader ve kaza gününe iman ve ahirete iman. Gençler, normalde şu Allah'a imandan devam etmemiz lazım ama size şunları da kısaca karşınıza bilmeniz gerekiyor ama karşınıza çıkarsa e, anlatmak için söyleyeceğim. Meleklere iman, bizim meleklerimiz vardı. Neydi meleklerimiz? Dört büyük meleğimiz vardı. İsimleri neydi? Cebrail. Neydi? Vahiy meleğiydi. Mikail, tabiat olaylarını işliyordu. Azrail, en korktuğumuz meleklerden bir tanesiydi. Ölüm meleğiydi. Daha sonra İsrafil vardı. İsrafil, bu da bizim için sura üfleyen İsrafil, kıyamette bir ses çıkartacak ki o sesle hepimiz dirileceğiz. Sonra hepimiz öleceğiz, pardon. Sonra tekrar bir ses daha çıkacak ve hepimiz tekrar dirileceğiz ve mahşer gününe toplanacaktık gençler. Cebrail, bunların şu şekilde de şöyle de yazabiliriz. Baş harflerini alırsak cami kelimesi çıkıyor gençler. Bunu da unutmayalım. Hemen meleklere imandan kiramen katibin meleklerimiz var. Onun da ismini yazayım. Kiramen katibin. Nedir bunlar? Katip adı üstünde. Sağımızda ve solumuzda e, senin sevabını ne yazıyorsan sevap pointlerini ve günah pointlerini yazan meleklerdi. Daha sonra ne meleğimiz var? Ee, cennet meleklerimiz var, cehennem meleklerimiz var. Onları size karşı çok fazla sormazlar ama bunları bilseniz yeter. Daha sonra nedir? Peygamberlere iman vardır. Kitabınızda, ders notlarınızda bu peygamberleri tek tek yazdım. Akrabalık bağlarını da yazdım. Bazen direkt sormaz ama böyle bağlantılı olarak çıkabilir. Ne alaka diye demeyin diye. Gençler, kitaplara iman, bizim kitaplarımız vardı. Neydi? Kur'an-ı Kerim, Kime gelmişti? Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz'e. Daha sonra nedir? İncil kime gelmişti? Hazreti İsa. Daha sonra kim? Tevrat kime gelmişti? Hazreti Musa'ya gelmişti gençler. Daha sonra e, Zebur var. Zebur da kime gelmişti? Hazreti Davut veya Davut diye de yazılır gençler. Bunları unutmayalım çünkü bunlar bizim dört büyük kitaplarımızdan bir, birer tanesi ve bunlar kitap şeklinde. Peki gençler kitap şeklinde değil sayfa şeklinde de inmiş olabilir mi? Evet, biz bunu suhuf diyoruz. Suhufları da yazalım. Ben yazıp siliyorum ama bunlar e, müfredatta yok. Karşınıza çıkarsa diye veriyorum. Sonra neden e, siliyorsunuz demeyin. Suhuflarımız var. Suhuf neydi? Sayfa demekti gençler. Peki kimlere sayfa verilmişti? Hazreti Adem'e on sayfa, Hazreti İbrahim'e on sayfa, Hazreti Şit'e elli sayfa verilmişti gençler. Bunlar dışındakilere biz ne diyorduk? Ehli kitap diyorduk. Bir de Hazreti İdris vardı. Hazreti İdris'e de otuz sayfa. Bunların toplamı gençler yüz sayfa ediyor. Hani biz demin demiştik ya Tevrat, İncil, Kur'an-ı Kerim, Zebur, Zebur bunları benimseyen insanlara biz ehli kitap ehli diyoruz. Yani kitap ehli, Allah'ın gönderdiği kitabı benimseyen insanlar diyoruz gençler. Bu bu şekilde. Kader ve kazaya iman, bunları ayrıntılı bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Gençler bunlar biraz ortaokul konusu olduğu için üstünkörü geçiyorum. Kader ve kazanın tanımını yapalım sizinle. Hemen. Kader ne demek? Allah'ın kader, Allah'ın belirli bir ölçüde daha önceden yaşanacakları, tekrar altını çiziyorum bakın, yaşanacakları yazması. Gençler, peki kaza ne demek? Kader bu demekse bu yaşanacakları hayata geçirmesi de kazadır. Kaderimizi değiştirmek gençler sizin elindedir. Yaptığınız dualarla, yerine getirdiğiniz, eda ettiğiniz ibadetlerle değiştirebilirsiniz. İki yol vardır. Allahü Teala bunu da bahsedeyim. İki yol çizmiştir. Bir tanesi iyi yol, iki tane diğeri kötü yoldur. İyi yolun da senin sonucunda kaderindir. Kötü yol da senin sonucu kaderindir. Ama bu ikisini seçmek insan iradeli bir varlık olduğu için senin elindedir gençler. Kaza da, kaza ne demekti? Kaderin gerçekleşmesi.
An, zaman, gün e, yerine geldiğinde kaderin gerçekleşmesi, ahirete imanlı da mahşer kelimesi var gençler ve amel defteri kelimesi var. Bunları da bilelim. Daha sonra konumuza devam edelim. Ahirete imanda gençler, ahirete imanda müminler ne olacak? Hepimiz öleceğiz gençler. Her canlı ölümü tadacaktır. Müminler ölecek. Daha sonra mahşer yeri diye bir yer var gençler. Mahşer, toplanılacak yer. Bütün dünyadaki gelmiş, geçmiş ve e, ahiret olacağı güne kadar gelecek insanların hepsi toplanacak ve o mahşer yerinde sorgulamaya, sorgulamak için toplanacak ve o mahşer yerinde bekleyecekler. Biz buraya ahirette beklenilecek mekan diyoruz. Anlaştık mı? Mahşer yerini unutmayalım. Amel defterimiz vardı. Bizim hani şu sağımızda ve solumuzda durmadan yazan melekler var ya. Size o zaman ahiret günü e, kitap sizin sağınızdan verirse siz doğru yolda olanlardan oluyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bu ifade. Solunuzdan verirse de yanlış yolda olanlardan oluyorsunuz dedik. Bunları da şöyle geçtikten sonra Mü'minun suresine bir bakalım diyorum gençler. Diyor ki Mü'minun suresinde Allah, Allah'ın nasıl bir misal getirdiğini görmedin mi? Güzel sözlü iman, kökü sabit dalları gökte güzel bir ağaca benzetti. O ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Yani Allah inancını bir ağaca benzetiyor gençler baktığımızda. Bunu da unutmayalım. Hani bu sure büyük ihtimalle e, gelebilir. Çünkü Kur'an, e, kitabınızda, kitaplarda, müfredatta var. Mü'minun suresi birinci e, ayeti iyice benimseyelim. Allah'ın nasıl bir misal getirdiğini görmedim. İnsanlara uyarıyor. Diyor ki, <coughs> pardon, güzel sözlü, kökü sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaca benzetti. Yani imanı, Allah'a olan imanı meyve veren bir ağaca benzetti. Meyve veren bir ağaç nedir gençler? Sana her zaman faydası olan bir şeydir. Meyve insana tat verir, mutluluk verir. Veya o ağacın gölgesinde oturmak insana rahatlık verir. Meyve veren bir ağaca benzetti. O ağaç, yani iman, Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verecektir. Sen Rabbine inandıktan sonra. Peki gençler, Allah'ın varlığı ve birliğine birazcık parmak basalım. Allah'ın varlığı ve birliği Kur'an-ı Kerim'de her zaman belli edilmiştir. Allah, bizim dinimiz İslam dinidir. İslam dini nedir? Tevhid ilkesine e, temelini alarak yükselmiştir. Tevhid ilkesi nedir? Allah vardır ve birdir. Biz ne diyoruz?
Ee, Müslümanım derken la ilahe illallah, la yoktur, ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Allah vardır ve ondan başka ilah yoktur diyoruz gençler. O yüzden bizim Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın varlığıyla birliği hakkında pek çok delil vardır. Fakat sizinle beraber müfredatta olan iki delili işleyeceğiz gençler. O yüzden bizim tevhid dini ilkemize e, aykırı gelmeyecek her şey, İslam dininde olan her şey bizim e, dinimizde vardır deyip Allah'ın varlığının delillerini işliyoruz. Bir, bakın burası önemli, çıkarsa buradan çıkar. Gaye ve nizam delili. Gaye ve nizam delili. Ekmel, yani mükemmel varlık delili. Varlık delili. Gençler, gaye ve nizam delili adı üstünde evrenin mükemmel bir gayede, mükemmel bir düzende yaratılmıştır ki etrafıma bakıyorum, o çiçeklerin yapraklarındaki altın oran. Mesela altın oranı ben bir, bir sene sınav sorusu olarak bekliyorum. Altın oran nedir? Vücudumuzun belli bir kısımları veya e, kolumuzun e, bileklerimize kısmı, işte elimizin bilekleri kolumuzdan şu kısmı veya yaprakların diğer yapraklara oranı hepsi ölçülüyor, aynı oran çıkıyor. Dünya, salyangozun oranı, işte e, bir geyiğin boynuzlarının oranı ölçülüyor ve aynı oran çıkıyor. Biz de bunu altın oran diyoruz. Biz de burada anlıyoruz ki evren mükemmel bir varlık üzerine ölçüyle daha önceden düzenli bir şekilde yaratılmış. Etrafımıza baktığımızda o çiçekler, o böcekler, güneşin her gün aynı anda doğup, aynı saatte doğup, aynı saatlerde batması, bunların hepsi, güneş demiyor ki bir gün ben bıktım artık doğmayacağım demiyor. Bunların hepsi mükemmel bir düzen olduğunu kanıtı mıdır? Kanıtı mıdır? Kanıtıdır gençler. O yüzden cevabımızı aldım diye düşünüyorum. O yüzden gaye ve nizam delili bizim için e, önemlidir. Anahtar kelime olarak <coughs> anahtar kelime olarak evren diyorum gençler. Nedir? Yazalım. Evrenden hareketle Allah'ı bulmak. Gençler bunu diğer bir önceki derslerde anlatmıştım ama bir tane hani Amazon ormanlarına bir bebek atmıştık hatırlarsınız. Ben Amazon ormanlarına bir tane bebek attım. Bebeği bıraktım orada, vicdansızın tekiyim. Bıraktım orada, bebek kendi kendine büyüdü ve zannediyor ki hiçbir insanla muhatabı yok. Zannediyor ki dünyadaki tek insan benim. Hayvanlar büyütmüş ama aklı aynı senin benim gibi çalışıyor gençler. O bebek daha sonra büyüyor ve aklıyla Allah'ı buluyor. Nasıl buluyor? O evrendeki düzene bakıyor. Bunu ben yaratamam. Benim yaratıcı özelliğim yok. Hayvanlara bakıyor. Hayvanlar benden daha aciz. Kendi kendine yaratılmayacak kadar aciz. Demek ki benden daha yüce bir varlık vardı. İşte neyi buluyor?
Gaye ve nizam delilini buluyor gençler. O yüzden bizim için önemli. Ekmel mükemmel varlık delili de burada anahtar kelimemiz zihindir. Zihin. Gençler, zihnimizde oluşan, yazalım sonra anlatalım. Zihnimizde oluşan mükemmel bir varlıktan, mükemmellikten Allah'ı bulma. Yani aslında biraz da fıtrat deliline de yakındır gençler. İnsan fıtraten zihninde düşünür. Beni kim yarattı? Ben neyim? Hani düşünüyoruz, düşünüyorum öyleyse varım diyor ya, beni kim yarattı? Ben neyim? Ben neden dünyaya geldim? Gibi zihninde düşünerek demek ki bu evren, bu benim e, zihnim, benim mantığım, benim aklım varsa demek ki bunun bir e, yaratıcısı olmalı. Mesela gençler, Allah-u Teala senin düşünmeni istiyor. Neden? Bal arısına bal yapma yeteneği verdiyse onun bal yapmasını istiyor. Örümceğe ağ örme yeteneği verdiyse onun ağ örmesini istiyor. Sana ne verdi? Ne verdi? Akıl verdi değil mi? Aranızda akılsız yok. Bunu sormuştum daha önceden. Akıl verdi. Demek ki seni de düşünmeni istiyor. O akıl tenekenin içinde durmasın diyor gençler. O yüzden burada bakın, evren diyorsa gaye ve nizam delili, zihin diyorsa ekmel mükemmel varlık delili diyoruz gençler. Anlaşıldı mı gençler? Gaye ve nizam delili, evrenden hareketle Allah'ı bulma. Ekmel ve mükemmel varlık delili. Bakın mükemmel diğer ismi, ekmel diğer ismi nedir? E, zihninde oluşan Allah tanrısı, tanrı düşüncesinden Allah'ı bulma. Yani düşünerek Allah'ın içinde düşünerek zihin, mantık gibi kelimeler geçiyorsa ekmel mükemmel varlık. Bakın anahtar kelimemizi verdim. İçinde evren, düzen, gaye, nizam, ölçü gibi kelimeler geliyorsa gaye ve nizam delili adı üstünde. Gençler şu gaye ve nizam delili Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak pek çok örneği var. Sana onu verir. Allah belli bir ölçüye göre, göre yarattı. Her şeyi belli bir ölçüye göre yarattı diye bir ayet-i kerime var mesela. Nedir bu? Gaye ve nizam delili. Hemen soruya yapıştırıyoruz. Sonradan cortlamıyoruz gençler. Gençler, Allah'ın varlığıyla birliğiyle ilgili delilleri tanıdık. Bir de Allah'ın e, isimleri hangi anlama geliyor? Nelerle ilgili onlara bakalım isterseniz. Tahtamın bu tarafına geçelim. Gençler, Allah'ın birliğiyle ilgili isimler, bunlar birazcık ezbere dayanıklı. Soru çıkar mı? Yani şundan daha fazla soru çıkar. Ama burayı da bilmemiz lazım. Çünkü tam çıkmasa da konunun içinde varsa sizin soru yapabilmenize yardımcı olur. Nedir bunlar? Allah'ın birliğiyle ilgili isimler ehad, vahid, Arapçada bir demektir. Bir ve tek demektir zaten.
Ee, Allah'ın rızık vermesiyle ilgili e, isimler adı üstünde rızık, El-Rezzak, Vehhab, Nafi, El-Basit gibi isimlerdir. Allah'ın yaşatmasıyla ilgili isimler Hay, hayattan gelir gençler. Hay, Bais ve Muhyi isimleridir. Geldik buraya, Allah'ın yaratmasıyla ilgili isimler de El-Musavvir, El-Bari, El-Halik gibi isimleridir. Allah'ın merhamet ve affıyla ilgili isimler ki her ayet-i kerimenin sonunda Allah çok affedicidir. Allah çok merhametlidir diyor gençler. Allah'ın her zaman merhametli olduğunu biliyoruz. Ee, annemizin merhameti Allah'ın merhametinden bir iğne ucu kadar kalıyor gençler. Allah'ın merhametini o şekilde düşünün. Rahman, Ya Rahman, Ya Rahim, bunlar merhametle ilgili isimlerdir gençler. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Afu ve tevvab tövbeden geliyor. Bu şekilde kodlayabiliriz. Gençler ezberlemeyin, kodlayın. Ee, zaten çoğu Türkçe'de de, e, Türkiye'de de kullanılıyor. Arapçadan gelmiş kelimeler. O yüzden kodlayarak gidelim. Ezberleme, ezberi, ezberlerseniz yani aklınıza kalır ama e, kalıcı bir süreliğine aklınızda kalır mı? Kalmaz gençler. O yüzden ezberlemiyoruz, kodluyoruz, öğreniyoruz. İkinci videoda görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın.